Burak Kulikadi Amek Komasıyla da boy play-off'a koşuldu. deplasmana rız etti ve Mevani Pazarspor'e davarı peş peşke Yalçın Taşkın Furat. Eriş Pazarspor'e pasdan üstünden Taşkın Pazakhuda Kadir. Emin orta faza ceza. Katarabadamge. Burak neden golcü der va. Burak da işte bir. Eriş Hamispor'e ila çapı Mervan Adacazak üstü Mehmet Aladin oğlu. Mehmet Aladin oğlu. Gol Ahmet Spor'e hat. Dekasiyonu doldu. Kevkasiye futbol üste Ahmet Spor'e. Ahmet Spori. Spor'a rize. 1-0 derbası peşi bu. Gol dubarete ekranı. Mehmet Aladin oğlu ledana kipir koyuş. <laughs> Pazar Spor'e. Kadir. Hatara be ki. Feyyaz. O kontrol. Lisa Kadir. Ledana ki kalavan Bekir. Bekir baldar bu. Amespol serbest partine. Mansur Paşa Goge. Levalıq neri. Mansur Tücekir kadar Cezayir. Ledan kalavan. Ve posonu da. bir ara faul eda. spor erişke. Burak Pasak'da. Berk. Ledan kalavan Bekir. Bekir baldar bu. Demir'e devlet emite ekranı. Erişe Murat. Elaraste, rastı. Okan. Okan. Orta. Kada Mervan. Post 12 müsait. Gokşu derva. Pazar spor erişke. Kada Ve post 12'de futbolistte Amel Spor'a itiraz diken. Deben futbolist kuvvet ardı. Dadvet ve Bidominen. Mervan. Amel Spor erişke. Mervan. Tevgere pırkı aşket. Kada Mervan. Leda Kalavan. Kalavan serfraz Butunahan. Tunahan. Erişe Pazar Spor'a. Kada Mehmet. Post 12 müsait. Gokşu derva. Daviave Posonep eşbir kadıya Pazarspor 0 Amespor yek